Demek yarın çıkıyorsun yola.
Bir an evvel vazifemin başına geçmem icap eder hünkârım.
Keşke ben de seninle gelebilsem.
Üzülmeyin şehzadem, ziyarete gidersiniz. Elbette hünkârımız münasip görürse.
Torunum doğunca ziyarete gideriz elbet. Hem Manisa'yı da özledim. Eski günleri yad ederiz.
Çok sevinirim hünkârım. Şeref duyarım sizi ağırlamaktan.
Ben ne vakit sancağa çıkarım hünkârım?
Ne diyorsun Mustafa? Sence Mehmet sancağa çıkmaya hazır mı?
Arzu ederseniz nasıl kılıç kullandığını görüp siz karar verin.
Bu kez yenebilirim seni. Çok yaklaşmıştım geçen sefer.
Göreceğiz.
Şehzadelerin kılıçlarını getirin. Mehmet! Mehmet, iyi misin?
İyiyim hünkârım.
Hayırlı yolculuklar Mahidevran. Her daim şehzademin yanında ol.
Merak etmeyin hünkârım. Aslanım ve evlatlarıyla meşgul olacağım. Aklınız bizde kalmasın.
Mustafa'm, yokluğumda saltanat vekili vazifeni layıkıyla yerine getirdin. Senin başarıların beni ancak gururlandırır. Edindiğin bu tecrübeyle bu yüce devlete daha nice hizmetlerin olacak.
Size layık bir evlat olmak için elimden geleni yapacağım hünkârım. Sizi Manisa'da ağırlamak için de sabırsızlanıyorum.
Âlâ.
Yolun açık, kılıcın keskin olsun.
Amin. Paşam.
Ben size hünkâr çayırına kadar refakat edeceğim. Orada vedalaşırız.